Ayrılmayın. Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben Özkan Öztürk, yanımda değerli yorumcumuz Ertem Şener var. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalin ikinci maçıyla ekranlarınızdayız. Barcelona, Real Madrid'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, bu turun ilk maçında Barcelona 2 gollük bir fark yakaladı. Artık turun kapısını araladıklarını söyleyebiliriz. Fakat önümüzde uzun bir 90 dakika var.
Pasın gittiği yerde Mbappe var. Koundé pas arası yapıyor.
Topu çok iyi takip etti.
Ve Barcelona'nın ilk 11'ine geçiyoruz. Jules Koundé ve Alejandro Balde bek mevkiinde. Pedri ve Frenkie de Jong orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Marcus Rashford var. İşte Real Madrid'in ilk 11'i. Kalede Thibaut Courtois, Eder Militao ve Antonio Rüdiger savunmanın göbeğinde. Jude Bellingham ve Federico Valverde orta saha. Rashford vurdu. Courtois mükemmel uzandı. Kornerden topu içeriye doğru kesti. Real Madrid topu kaybetti. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Yamal şutunu çekebilir. Ve topu dışarı gönderiyor. Taç kullanılacak. Taç atışını istediği gibi kullanamıyor.
Kötü bir taç atışı.
Brahim Diaz. Pedri. Pasın hedefinde Rashford var. Hücum sırasında top kaybı. Savunma dikkatli. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Ve bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor. Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi. Ve topu çizgiden çıkarıyor. Etkili bir pas olabilir. Topu kontrol eden Rodrigo. Tehlikeli olabilecek bir pası önlüyor.
Rafinha bu boşlukları iyi değerlendirir. Bu topu taca göndermeyi tercih ediyor. Rodrigo bu pas denemesinde başarılı olamıyor. Bellingham etrafında çeşitli pas opsiyonlarına sahip. Evet, sahanın merkezinde iki takım da top kaybı yapıyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Şimdi topu hızla ileri taşıyor. Ve karşı karşıya pozisyonda kaleciye takılıyor.
%99'luk gol şansını engelledi.
Kısa bir top kullanmayı tercih ediyor. Uzak direğe ortaya gönderdi. İyi bir orta denemesiydi fakat kaleci iyi seziyor. Jude Bellingham. Vinicius Junior. Ara pası biraz şiddetli oldu. Kaleci bu topu kontrol edecek.
Böylece top rakibe geçmiş oldu.
Frenkie de Jong. Rashford. Şimdi takımı adına önemli bir fırsat yaratabilir. Nefis ara pasıyla buluştu. Ve top ağlara gidiyor. Etkili oyunun karşılığını aldılar.
Gole bir kez daha bakıyoruz. Lamine Yamal ince ara pasıyla tehlikeli hücumu başlatıyor. Daha sonra kaleciyi karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve bütün gücüyle topa vurarak ağlara gönderiyor.
Mbappe. Real Madrid'den top kaybı geliyor. Mbappe yakın mesafede. Tek kelimeyle muhteşem bir kurtarış. Rodrigo ceza sahasının içine gönderdi. Muhteşem bir kurtarış yaptı. Ve harika engelledi. Ve topu taca gönderdi. Bu taç atışı sonrası top kaybı geliyor. Hakem Real Madrid için serbest vuruş kararı veriyor. Faul, serbest vuruş tehlikeli olabilir. Ve topu direğin üstüne doğru çeliyor.
Kornerden topu içeriye doğru kesti. Topu tehlikeli alanın dışına uzaklaştıramadı. Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Rashford şimdi araya oynadı. Ve bir kez daha fileleri havalandırıyor. Maçtaki ikinci golü.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Pozisyonun devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona hiç şans tanımıyor.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum 2-0. En doğru yerde durmanın karşılığını alıyor.
Çok önemli bir hamle. Topu iyi takip etti.
Aradan iyi bir top. Pasın hedefinde Rashford var. Pası geçirmedi ve topu kaptı. Rakip yarı sahada topu kaptı. Mbappe. Gol! Fakat bu gole rağmen skordaki büyük fark devam ediyor.
İşte golü tekrar izliyoruz. Temiz bir son vuruş olsa da ön alanda yaptıkları baskının goldeki payı çok büyük.
Ve skor 2-1'e geliyor. Hakemin bu düdüğüyle ilk